Show programcısı alkışlarınızla. Pembecik neredesin Esra Sönmezer alkışlarla sahneye geliyor.
Buyursunlar.
Evet, e, bugün buraya gelme yolculuğum bir hayli uzun sürdü.
Yapalım. Sus, herkesin önünde.
Çünkü <laughs> çok uzaktı. E, aynı zamanda içimdeki büstiyerim koptu. Gittim, bu garip bir şey aldım içime.
Ha, al.
Acayip acayip. <laughs>
<laughs> Eğlenirdik. <laughs>
Yani aslında bu bir pijama üstüymüş.
Ha.
Mecbur kaldım, aceleden aldım.
İyi.
Yoksa çok şık bir büstiyerim vardı. yirmi dokuzuncu ödülüm e, Haziran ilk haftası. Başlıyorum yine devama. Artık geleceğim Gökay e, diye bekliyorum programıma.
Süper. Gel.
Eğleneceğiz, ormanda çekeceğim bu sefer.
Ama bir şey söyleyeceğim. Geldiğimde en az senin kadar iddialı konuşmam lazım. Hala dönüyor biliyorsun senin konuşmaların.
<laughs> Bircan, seni de bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Eda Hanım, siz burun ameliyatı falan mı oldunuz?
Teşekkürler.
O neydi?
Efendim? Neydi o?
İşte o e, programlarından bir kesitti.
<laughs>
Kesitti.
Evet.
Hafazan Allah, korktum.
Bismillahirrahmanirrahim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz fotoğrafı verelim.
Efendim poz verelim.
Armağanını vereyim şöyle. Ha.
Ne var içinde? Altın olsun inşallah.
A- Altın olsun, dolsun taşsın. Hadi bakalım gel.